Bursa Yunuseli Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı çevresi. Burası daha önceden gölet alanıydı ve bu gölet alanında 3 tane çocuk maalesef 98 yılında boğuldu. Sonrasında kum ocakları olarak kullanılan gölet alanları kapatıldı dolgu toprakla ve görülen bu boşluk, boş arazi dolgu toprakla kapatıldıktan sonra aradan yıllar geçti ve şu anda imara açıldı. İmara açılan bölgelerde siteleşme ve yapılaşma başladı. Bu yanlış bir karardır. Maalesef Bursa birinci derece deprem bölgesi. Eğer yarın büyük bir deprem olursa buraya yapılan siteler 10 katlı, 10, 12 katlı, 8 katlı, 5 katlı siteler direkt gölet alanının üzerine yapılmış oluyor ve bundan hepimiz zarar göreceğiz. Buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen bu yapılaşmayı, gölet alanı üzerinde yapılan yapılaşmayı durduralım. Yoksa hepimizin canı yanacak. Hepimiz çok fazla üzüleceğiz. Lütfen buna Bursa'daki yetkililer ve Bursa halkı dur desin.